Arkadaşlar dur sus. Trabzonspor şey oğlum orada. Trabzonspor Tamam, Trabzonspor Galatasaray maçını yapıyoruz arkadaşlar.
Küçük bir büyük.
İsmail Trabzonspor olacak. Ben Galatasaray olacağım. Gerçek 90 dakikalık video göreceğiniz bak. Allah göreceğiniz arkadaşlar. Bak kaleciyim arkadaşlar. Elim yandı. Hatta topluluğa girin bakın arkadaşlar. Önce bu videonun tadını çıkaralım. İlk yarıya kadar falan bakın. Sonra topluluğa girin. Hadi. Hadi şimdi bak şimdi. Şimdi. Şimdi giriyorsun. Hadi bakalım video dur dur gir. İşte bak benim kalem buradan. Buradan. Senin kalem oradan oraya. Trabzonspor Galatasaray maçı yapıyoruz. Galatasaray'ım Trabzonspor Muslera'yım Icardi'yim. Sen ne olacaksın?
Ya ben de bir kere gelseydim olayım.
La hadi hadi uzatma uzatma. Hadi ben sonra olurum. Karşı takım.
Sonra
Hadi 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 uzatma.
Ben Gomez var bizim takımda, Gomez.
Biliyorum. Tuttum. Tuttum. Arkadaşlar size. Lan İsa sus Allah için ya.
Heh.
Ver.
Maç başlasın.
Oğlum çoktan başladı. Dur dur lan dur değil değil.
Ya oğlum buna ne?
Ya dur 2'de başlıyor. İkinci dakikada.
Tamam.
Daha başlamadı.
Maç başlıyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ah, gol gol gol.
Değil, değil.
Tamam tamam hadi hadi o zaman uzatma. Bir dakika.
0 0.
Arkadaşlar Allah çarpsın hiç banyodan hemen çıktım arkadaşlar.
0 0.
Hiç kurunmadım değil mi?
Bakayım.
Hiç kurunmadım arkadaşlar.
Vurmamış.
Direkt banyodan çıkar çıkmaz video başlattım, maça başlayacağız. 19'a 2 geçiyor. Böyle bir şey olunca böyle yapmalıyız. Hadi elimize. Gol! 1-0 arkadaşlar.
Hadi.
Galatasaray takımını yok, Icardi takımını öne geçiriyor. Hadi bakalım. Hadi hadi. Sen ne yapabilirsin? Oğlum ya telefonu düşürttün abi ya. Dur dur. Tamam telefonu düşürme. Hadi hadi. Gol! Değil lan bura.
Gomez.
Ya oğlum 1-1 tamam tamam hadi.
1-1. İlerliyoruz. 3. dakikada Gomez attı arkadaşlar. Aa.
Bak. Oğlum ayağıma vurma. Vurmasın yapacağım.
Gol! Icardi! Yağmur yağıyor. Icardi'nin sesini duyunca Mağara Eleven River Icardi. Dur dur. Dur. Mauro Icardi sesini duyunca hava. İşte bu be. Lan oğlum ne gülüyorsun? Lan oğlum. Lan ne gülüyorsun Allah için? Lan oğlum ne gülüyorsun? Bak var ya penaltı.
Biraz gücüm.
10 tane penaltı.
Oha.
Ya oğlum yapma Allah için sen yaşasın.
Sen de.
Lan İsa! 10 tane penaltı.
Oha oradan, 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 vallahi oradan işte.
He? 2-1.
Oğlum ama güldü.
Ver ver. Gönder gönder. Ya hadi hadi hala gülüyorsun. 20 penaltı.
Oha! 10 penaltı bana ne?
Ya ver ver lan ver.
Neyse. 2 penaltı attım. Son 8 penaltı kaldı.
2-1. Hadi hadi.
Son 3, son 4 penaltı yok. 7 penaltım kaldı.
3-1.
Oğlum penaltı olmasın ya 10 tane.
Ya hadi hadi.
Ya ne oluyor ya?
Hadi oğlum bir daha atmayacaksın. Son. Lan oğlum son.
Allah.
Gol 4-1 hadi hadi. Bir daha bak yaparsan bu sefer 20 penaltı.
Vallahi bu. Ay girmeyeceğim da.
Ne?
Bak ama bir de komik değil. Ya tamam.
Ya tamam tamam hadi ya anladık. Gol vallahi billahi. Tamam 4-2.
Tamam.
Vallahi billahi dersen 30 penaltı.
Ha.
Yok.
<laughs> Oo.
Oh.
Oy! Kaleci. Muslera. Top nerede?
Baba. Hadi 4-2.
Oy.
Nerede top? Ya oğlum gülme.
İyi misin? Ha, iyi misin?
İyi.
İyi misin?
Kapattım tamam.
Penaltı böyle yüzüne vurdu.
Yok yok.
Burnuna.
<laughs> 5-2 hadi.
5-2. 5-2 mi?
5
Ha doğru. 5-1. 5-2.
5-2 gol atmıştın ya.
He. Dur telefon.
Tamam hadi, telefon olduğu için.
5-3.
Öyle 5-2 çok telefon şey olduğu için.
Hocam ama hile ya.
Tamam 5-3 ya, tamam 5-3.
Lan gol attım.
10 6'ya 3.
Gomez.
6'ya 3. Bu sefer Kerem Aktürkoğlu. 6'ya 4.
6 lan.
Ve 6. dakika 50. saniyede Oğlum hep Gomez atıyorum buna.
Gomez. Ya ben niye oraya atıyorum? Kale boş.
Aynen kırdım. Ya. Ya.
Lan elim.
Oğlum elim yandı.
Ayağım sıkıştı. Ama kırma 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 ya.
Şu telefon olmasaydı var ya kaç tane gol atmıştım.
Vay. Çak. Kornel.
Gol. <laughs> Gol. 6'ya yo 7'ye 4.
Ayağım geri kalmış.
Mal. Oha. Bak 1 2 3. Bak. Ya.
Wow.
Arkadaşlar Yıldırım.
Gol.
Hayır hayır.
7-5.
Hayır 7'ye 4.
Gel.
Bir dakika dedim. Tamam bak değil değil. 7'ye 4. Hadi hadi.
Yıldırım çarparsa gol attı galiba. Yani Icardi mi gol attı ki?
Gol. 8'e 4.
8-4.
8'e 5.
Gol 8-5.
Oğlum bir türlü onun iki katı olamadım ya.
Ya.
<laughs> Az daha atıyordum ya.
Onun düşüş olması. Dokunmadım, dokunmadım.
<laughs> Uy.
Uy.
Bir gol giriyormuş. Lan oğlum ya. Ya ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Hocam penaltı. Ya.
<laughs>
Ulan kırdın.
Değil değil değil.
Ama kırdın kırdın.
Kendi kaleye değil, kendi kaleye yok.
Oğlum kırdın. Bir kere doğru atmasın şaşırır.
Dur. Ben şimdi şey ne zaman geleceğim biliyorum, daha gelmeyecek. 3 saniye sonra gelince gol atmaya başlayacağım. Daha değil. Daha maç başlamadı. Kamerayı şuraya şey yapayım da inanmayanlar görsün. Hadi abi. Bugün geleceği yok. 13. dakikada kim atmış? Arkadaşlar 13. dakikada biri atmış. Zaha gol atmış lan.
Zaho!
O da arkadaşlar az önce gol atmıştım ya işte. Zaha gol atmış. Vay. Ya ben 13. dakikada gol at. Yoksa ben 13. dakikada gol mü atacağım? Neyse bu video 90 dakika sürecektir. Ver bu saat. Anlaşıldı. Fark etmez. Ya oğlum.
Vallahi bir şey biraz çıkar.
Ya oğlum ya. Ya beyaz ışık. Abi beyaz ışık geldi. De tamam mı? Beyaz ışık geldikten sonra 3 saniye sonra yıldırım yapıyor. 1, 2, 3. Yıldırım geliyor.
Gerçekten mi?
Evet. Sonra denerim.
Neden 3 saniye? Çünkü Allah'ın yazıldı.
3 saniye. 3 3.
Bunu Allah yapmış.
Onu bize şöyle etti.
Burada.
Değerlendik.
Ya bence İngiliz kültüründe
Yo, ne alakası var? Önce bildirim veriyor, sonra geldi. Sonra da orada kana geç bir an ışık olur, bir gol atarım var ya.
öyle yapma belki.
Biraz çıkardım. Vallahi biraz çıkardım.
Hani?
Ya! Ya bir kere taşını tutma ya. Tamam.
Bak ben de vallahi tutmayacağım birini. Tamam mı?
Ben dedim işte.
Ama bak tutma ya. Tutma tamam mı?
<laughs>
Tutma. Şimdi bak beyaz ışık gelince şimdi sessiz ol, tamam mı? Beyaz ışık gelince şöyle. Şöyle.
Tamam böyle yapacağım.
Çünkü videonun sesini çok yapacağım. Tamam mı?
Şaka şaka değil.
Onun bir yandan pası var.
İşte böyle bakıyorum yani nasıl yapacağım. Tamam. Bir daha yaparsam beyaz çıktı.
Bak lütfen kandırma bak. Vallahi bak. Ama bir saniye veririm tutma.
Ya bakmam gerek yok.
Bak bilerek tutmayacaksın. Bak sonra sen yapıyorum yeminle.
Ben bakmana gerek yok.
Oğlum yine de yapacağım bak buradan daha iyi gözüküyor. Tamam bak emin misin? Tamam ben alayım.
<gasps> Beyaz ışık hadi. Ya tam zamanında hemen ya.
Ama hadi.
Yazdım dur dur.
Bir dakika ben bir şey planlıyordum söylemiyorum. Bak kamerayı şöyle yapacağım ki inansınlar.
Ya.
Tamam mı? Şöyle yap. Of. Oğlum buraya bak lan. Bobby Shark. Ne gidiyorum. Dikkat et, telefon düşmesin orada yani. Oğlum yapma, göremiyorlar anasını.
Ben şöyle hiç gözükmüyorum.
İçinden de 3 saniye sayacağım sonra geri takacağım. Pardon. Ben şimdi.
Oğlum sen de önümde durma. Şuraya falan gel. Ya da gelme.
Oha.
Gelme gelme. Uç baba uç. Yusuf.
Hı?
Bak şimdi canım kardeşim, canım kardeşim. Sen böyle yapacaksın. Beşik girecek. Bak böyle yapacağım.
Ben şöyle.
Bak şöyle yapacağım, beşik girdireceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ben böyle hazırım.
Ben sana beşik girdireceğim, tamam?
Tamam.
Şimdi
Sanki biraz çok ama değil olabilir.
deneyim. Tamam. Oluyor oluyor. Deneyim.
Geç geç.
Buraya bak. Gene aynı pozisyon. Ve <laughs> ya ne?
Ay. O birazcık hadi, o da birazcık hadi.
2, 3.
Vallahi görmüştüm.
Lan. Lan.
Vallahi görmüştüm.
Ya oğlum ya.
Vallahi görmüştüm.
O kadar heyecanlandırdın lan beni.
Ama vallahi gördüm birazcık.
Galiba sen yanlış gördün ya.
Vallahi gördüm işte bum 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 yaptı.
<laughs> Ya başka bir yer. Oğlum kameradan çekil.
Oğlum sen niye?
Şöyle yap beni. <laughs> Nereye yapacağım dur.
Ne?
<laughs> Ya bu ne be?
Taşıyama vurma, taşıyama vurma.
<laughs>
Bak taşıyama.
Yapma hadi.
Bak taşıyama gelirse. Bak taşıyama.
Ya.
Bak kaleye ben kaplıyorum abi işte. Bak kaleye kaplıyorum. İstediğin kadar vur. Bak bu kale.
Ağzına.
Takıl takıl.
Ya.
Dokul dokul dokul. O biraz çık hadi.
1, 2, 3. Lan! Ya!
Geldik geldik. Ya.
Uzak. Oğlum beyaz ışık geliyor. Neden uzaktan geliyor ya? Beyaz ışık geldi değil mi?
Böyle.
Böyle.
Tamam. Az önce yıldırım çarptı.
Evet evet.
Niye atmadın?
Oğlum atamadım ki. Sus anne.
Deneyini.
Çok hassas. Çok hassas.
Oğlum deney mi yapıyorum? Böyle yaptım sen. Uy, tamam.
Böyle olsun benim. Daha iyi oldu.
Anladım artık.
Beyaz ışık benim gözümden kaçmaz.
Ya.
<laughs> Benim gözümden kuş bile kaçmaz.
Ya. Ya. Benim gözümden flash bile kaçmaz.
Benim gözümden toz bile kaçmaz.
Hayatımda en az bir kere kaçmıştır. Böyle atsana. Çakıl lan.
Ne?
Nedir ula komşular ne diyor İbrahim canım ha?
O sırada. Oğlum devam edelim ya. Oğlum daha ilk yarı bile olmamış.
Devre arası bile oldu.
Devrasını bırak, ilk yarı 25 dakika mı? Ya 25 dakika. Ay 25 dakika maç mı olur? Dur 1. Yok 30 dakikaydı değil mi?
Maç 30 dakika.
Hayır ilk yarı. İlk yarı 25 dakika mıydı 30 muydu? Ay 25 derim yani 25 bile olmamış. 25'in 27 diyeceğim de 20 oldu şu an. Boş. O falan ne? Boş baba.
Boş.
Arkadaşlar ben vallahi bu çocuğu 8'e 5 yendim. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlara.
Ben çok kötü düşünüyorum.